Günün sonunda kendime soruyorum. Bugün insanlık için ne yaptım?
Ben bugün engelli kardeşlerime spor yaptırdım.
Ben Halk Eğitim Merkezi'nde takı tasarımı dersi verdim.
Ben görme engelliler için sesli kitap kaydettim.
Ben mantı yaptım. Geliriyle de iki çocuğun okul masraflarına katkıda bulundum.
Ben huzur evinde göz taraması yaptım.
Hepimizin mesleği ve yaşı ne olursa olsun, ülkemiz ve insanlarımız için yapabileceği çok şey var.
Ben
Bugün
İyi
bir şey
yaptım.
Bugün siz de iyi bir şey yapın. Gönül elçilerine katılın. Gelin siz de gönülden gönüle büyüyen bu ailenin bir parçası olun.
Özel Gündem'den iyi sabahlar. Bugün gönüllülük kavramını konuşacağız. Toplumda bu konuda farkındalık oluşturmak ve karşılıksız yardımları yaygınlaştırmak amacıyla Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı Gönül Elçileri projesini başlattı. İşte bu projenin ayrıntılarını Aile ve Sosyal Politikalar Bakan Yardımcısı Doçent Doktor Aşkın Asan'la konuşacağız. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyorum.
Efendim çok yeni bir proje değil mi? 1,5 aylık bir proje.
Evet, çok yeni bir proje. Ve bu proje ile biz sizin de demin tarif ettiğiniz gibi çok iyi tarif ettiniz. Toplumda gönüllülük kavramının geliştirilmesini bunu amaçlıyoruz. Şimdi bizim bakanlığımız toplumun en dezavantajlı kesimlerine hizmet götüren bir bakanlık. Kadının statüsü, çocuk hizmetleri, yaşlı ve engelli hizmetleri, aile, aileye yönelik hizmetler ve sosyal yardımlar, yani fakirlere ve yoksullara hizmet götüren bir bakanlık. Tabii gönüllülere çok ihtiyacımız var ve gönüllü olmak isteyen, bize destek olmak isteyen, bizim yanımızda olmak isteyen bir ordu var neredeyse.
Evet.
Güçlü bir ordu var. İşte biz bunları kanalize etmek ve işlerini kolaylaştırmak için. Çünkü şöyle bir sorun da var aslında, ona da değinmek istiyorum. İnsanlar çok yardım etmek istiyorlar ama nasıl yardım edeceklerini, ne kadar sürede, sorumlulukların ne olacağını bilemiyorlar. Onlara yönelik materyaller hazırlanmadığı için, bir çalışma yapılmadığı için yönlerini tayin etmede bazen kafa karışıklıkları olabiliyor. İşte bu projenin aslında amacı bu seferberliği bir şekilde organize etmek aslında.
Evet, bu anlamda bir ilk değil mi Türkiye'de? Yani dediğiniz gibi insanlar aslında hep karşılıksız yardım etmek istiyorlar, bir takım çalışmalarda bulunmak istiyorlar gönüllü olarak. Ancak nereye ve kime başvuracaklarını bilemiyorlardı bugüne kadar. Bu anlamda ilk mi bu proje?
Şimdi ilk demek bakarsınız başka bir proje çıkar. Yalnız ilk proje diyebiliriz ve Değerli Başbakanımızın saygıdeğer eşleri Sayın Emine Erdoğan'ın himaye etmiş olduğu bir proje ve birçok ayağı var.
ama bu kadar kamuoyuna yansıyan bir proje yok.
Çok geniş ve kapsamlı bir proje. Birçok ayağı olan ve uzun zaman alacak bir proje. Biz ilk 6 aylık kısmını da koruyucu aileye yönelik organize ettik ve ondan sonra zaten devam edecek. Mesela yaşlılarla ilgili çalışmalarımız daha detaylı bir şekilde gündeme gelecek. Daha sonraki dönemlerde. Bunun yanında ulaşılabilirlikle, engellilerle ilgili çalışmalarımız gündeme gelecek. Yoksullarla ilgili yapacağımız çalışmalar, bazıları eşgüdüm, bazıları her 6 ayda bir şeklinde organize ettik. Ve bu kadar şeye bakıldığında, isteğe bakıldığında ve şu andaki gönüllü olanların sayısı, olmak isteyenlerin sayısına da bakıldığında aslında bir ilk denilebilir.
Denilebilir. Evet, farklı kategoriler var ancak ilk 6 ay için koruyucu aile uygulaması dikkat çekiyor. Bunun üzerinde ağırlıklı olarak duruyorsunuz. Geçtiğimiz haftalarda ben de o toplantıya gitmiştim. Ankara'da vali eşleriyle bir araya gelindi ve bu proje tanıtıldı, değil mi?
Evet.
O günden bugüne ne kadar gönüllü, aslında toplamdaki gönüllü sayısından bahsedelim. Türkiye'de ne kadar gönüllü oldu? Elimizde ne kadar gönüllü var?
Şimdi benim en son baktığım gece yarısı bakmıştım. Bu sabah bakma imkanım olmadı ulaşılan sayıya. 26.000 civarındaydı gönüllü sayımız. Ve 81 il adeta birbiriyle yarışıyor durumda şu anda. Bu da çok güzel. Yani insanımızın destek vermek için aslında ne kadar istekli olduğunu da bir şekilde biz müşahede etmiş olduk.
Evet.
Vali eşlerine şimdi bir hedef koymak aslında hani doğru değil.
Hedef nedir? Doğru değil belki de diyorsunuz.
Hani şu kadar sayı, çünkü onu aşabilir. Şimdi şöyle bir durum da var. Şimdi projelendirdiğimiz zaman çalışmalarımız çok çok daha ortaya çıkacak. Daha detaylı bir şekilde ortaya çıkacak. İlk projemiz Koruyucu Aile Projesi'ydi. Çünkü ona yönelik biz tüm dokümanları hazırladık. Adım adım. Hem gönül elçisine yönelik el kitapları, gönül elçisinin koruyucu aile mekanizmasını yaygınlaştırmadaki rolüyle ilgili ayrı bir kitapçık, koruyucu aile olmak isteyenlerle ilgili ayrı rehberler, hatta koruyucu aile olacak çocuk için dahi, onun için dahi biz materyaller geliştirdik. Yani her kesim, Bu işin, bu taşın altına elini koyan herkesin ne yapacağı adım adım belli, sorumlulukları belli. Demin de siz dediğiniz gibi ne yapılacak, nasıl yapılacak? Çünkü bazen insanlar yardım etmek ister ama her hafta olmayabilir.
Hı hı.
Sadece der ki ben ayda 2 gün bunu ayırabilirim diyebilir.
Hı hı.
Bazen mesela hafta sonları, pazar günleri ayırabilirim diyebilir çalışan bir insan için.
Hı hı.
Bir ev hanımı diyebilir ki ben haftamın 2 gününü tam ayırabilirim. Yani bunlar değişiyor.
Hı hı.
Onun için biz öncelikle bir tarama yaptık, saha araştırması. Kimler, profilleri belirlemeye çalıştık.
Hı hı.
Kimler ne kadar katkı verebilirler? Şimdi şöyle sevindirici bir durum da aslında ortaya çıktı. Gönül elçisi olmak isteyenlerin yarısından fazlası üniversite mezunu ve yüksek lisans doktora mezunları.
Hı hı.
Yani gerçekten çok istekli ve bu topluma, ihtiyaçlı kesime, dezavantajlı kesime destek vermek isteyen nitelikli bir grup var.
Nitelikli de bir.
Bizlere birçok konuda bakanlığımızın özellikle politikalarını yaygınlaştırmada bizlere çok büyük destek verebilecekler. Mesela geçenlerde bir görme engelli kardeşimizle konuşurken ben dedim ki mesela bir gönül elçisi sizin için ne yapsın istersiniz?
Hı hı.
Dedi ki mesela benim şimdiye kadar hiç aklıma gelmeyen iki şeyi söyledi. Çok çok önemli dedi bizim için. Birincisi mesela dedi gidiyorum kıyafet işte seçmek için alışverişe gittiğimde görmediğim için işte oradaki tezgahtar olsun çok yardım etmeye çalışıyorlar ama hani isterim ki biri de yanımda olsun bana desin ki işte bu yakışmış çünkü renkleri görmüyorum dedi.
Hı hı. Bana fikir versin. Hı hı.
Şunu yakışmış, bu yakışmış, bu gömleğe bu kravat daha iyi gider şeklinde.
Hı hı.
Bakın yani bir gönül elçisinin insan her zaman alışverişe çıkmıyor.
Evet.
Çıktığı zaman görme engelli kardeşimizin yanında bulunması. Bir ikinci olarak söylediği dedi ki hani duyarak sinemayı işiterek biz izliyoruz ama biri yanımda olsa mesela böyle hani fısıldayarak ya da hani belki sinemalarda özel bir bölüm vardır.
Hı.
Bazı sahneleri bana anlatsa dedi seyrederken.
Hı. Evet.
Yani gönül elçileri, tabii bunlar çok basit iki tane örnek. Huzur evinde işte yaşlarımızla tavla oynamak. Mesela ben oğlumu daha lisede okurken huzur evine ziyarete göndermiştim. Daha doğrusu okulun bir organizasyonuydu. Döndükten sonra ben ona neler hissettiğini sorduğumda dedi ki çok iyi bakılıyorlar. Her şey çok temiz. Üzerleri, giyimleri, her şey mükemmel.
Hı hı.
Yalnız dedi şuna dikkat ettim.
Telefon çaldığında hepsi birden kim acaba beni mi arıyor? Bir yakınım diye hepsi soruyormuş.
Evet.
Yani bu beni dedi çok etkiledi.
Evet. Evet.
Yani bu tür projelerin sadece bizim ulaştığımız dezavantajlı grubun faydasına değil, kişinin kendisinin de öğreneceği, kendisinin deneyimlerine katacağı o kadar çok şeyler var ki o deneyimi yaşadıktan sonra artık değişir, bambaşka bir insan olur, daha duyarlı bir insan olur.
Hı hı. Kesinlikle. Çok da donanımlı olmaya gerek yok aslında gönüllü olmak için. Dediğiniz gibi sadece o görme engelli birisinin yanında ona yoldaş olmak da, fikir vermek de çok önemli. Bu anlamda o zaman hazır bu konuya değinmişken neler yapabileceğimizi konuşalım mı? Yani ben bir gönül elçisi olmak istiyorum. Ev hanımıyım ya da üniversite öğrencisiyim. Nereye başvuracağım? Ne yapacağım?
Şimdi bizim tabii bir web sitesi oluşturduk. Gonulelçileri.gov.tr.
Hı hı.
Bu adresten girip başvuru formu var. Bu şekilde olabilir. Bunun yanında il müdürlüklerimize başvurulabilir. İl müdürlüklerimize, çünkü her ilde il müdürlükleri.
Hı hı.
Şu anda o şekilde Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın il müdürlüklerine.
Valilikler bünyesinde. Hı hı.
Yine vali eşlerimiz şu anda tüm 81 ilde organize ediyor ve çok başarılılar gerçekten.
Hı hı.
Ben hepsine tek tek teşekkür ediyorum. İlçelere kadar toplantılar yaptılar ve önce gönül elçisi olmak isteyen o grup profillerini, adreslerini bunlar elde ediliyor. İlk projenin koruyucu aile projesi olduğunu söylemiştim size.
Evet.
Şimdi burada bir gönül elçisi ne yapabilir? Şimdi kendisi koruyucu aile olabilir ya da koruyucu aile olmak isteyenleri bulabilir.
Koruyucu aile. Hı hı.
Şimdi biz çok güzel şeyler yapıyoruz ama bunu yaygınlaştırmada, bunun bilgisini vermede bazen problemler çıkabiliyor. Bilginin yayılması biliyorsunuz.
Evet.
Onun için özel teknikler, yöntemler uyguluyoruz ama hala bilmeyen ve duymayan olabiliyor. Mesela birini buldunuz, çocuğu yoktur ama kendisi bir evlatlık almak istiyor ya da koruyucu aile olmak istiyor.
Hı hı.
Şimdi ikisi arasında fark var biliyorsunuz.
Evet, bu nedir? Yani koruyucu aile olmak isteyenler de vardır muhtemelen. Bunun tam ayrımını ortaya koyalım isterseniz. Koruyucu ailenin evlatlık alan ailelerden farkı nedir?
Evet, bu önemli.
Bu projeye değinelim.
Şimdi evlatlık çok basit olarak anlatacağım. Evlatlık almak isteyen almış olduğu çocuk elde yani nüfusuna tam olarak geçiriyor. Soyadını alıyor ve mirası tüm haklara sahip olmuş oluyor.
Hı hı.
Evlatlık bu şekilde. Koruyucu aile ise belli bir süre bir çocuğa evine alıyor ve ona ailelik yapıyor. Anne babalık yapma. Biz buna koruyucu ailelik diyoruz.
Hı hı.
Şimdi 2 sene olabilir, 3 sene olabilir, o 18 yaşına gelene kadar olabilir.
Hı hı.
Çünkü şöyle bir durum da var aslında. Bizim kurumlarımızdaki çocukların büyük bir bölümü, yani %80'e kadar anne babaları var zaten.
Hı hı.
Ama bir şekilde ya bir annesi ölmüştür, babası vardır. Ama bir şekilde bunlar bakamıyorlar. Yani iletişim kopuk.
Şimdi bu gibi durumlarda evlatlık olarak vermek mümkün olmuyor.
Evet.
Ya da şöyle bir şey söyleyeyim size, 0-6 yaş grubu bebekler.
Hı hı.
Şimdi bilimsel çalışmalar şunu söylüyor. Ne kadar mükemmel olursa olsun kurumlar, bu çocukların kurumlarda olmaması gerekiyor. Şimdi bizim kurumlar gerçekten hizmet açısından hiçbir problem yok.
Hı hı.
Ama 0-6 yaş grubu çocukların kurumlarda kalması, bebeklerin belli bir süre kurumda kalması, onların zihinsel, işte psikolojik, kişisel gelişimlerini maalesef maalesef olumsuz etkiliyor.
Psikolojik. Hı hı.
Şimdi niye diye soruyorlar. Aidiyet duygusu çok çok önemli. Tüm bu alanlarda bebeğin gelişebilmesi için. Bir aileye ait olmak. Yani böyle boşlukta değil.
Hı hı.
Tamam. Yediriliyor, içiliyor, temiz tutuluyor, altı temizleniyor. Bunda hiçbir problem yok. Ama bir aileye ait olmak tüm bu gelişimleri çok çok daha diğer çocuklarla aynı olmasını sağlayabilecek bir şey.
Hı hı.
O yüzden tüm uluslararası kuruluşlar, bakın biz Cenevre'ye gittik. Çocuk haklarıyla ilgili bir komitede raporlarımızı orada açıkladık. Türkiye'nin yapmış olduğu faaliyetleri açıkladık. Orada da yine aynı şekilde koruyucu aile, yani çocuğun 0, hele hele 0-3 yaşında kesinlikle kurumda olmaması.
Hı.
Yani koruyucu aile bunu yapabilir.
Evet.
0-3 yaş arası bu çocuğu alayım, ona annelik yapayım, babalık yapayım. Bu şekilde hizmet verebilir.
Peki çocuk aileyle birlikte mi kalıyor yoksa?
Aileyle gece gündüz birlikteler.
Birlikteler. Hı hı.
Bir modelde var, sadece hafta sonları çocukları alıp işte ilgilenmek. Yani haftanın belli günlerinde, ama o da etkili yöntemlerden bir tanesi, ama bu yöntem yaşı büyük çocuklar için çok çok uygun.
Hı hı.
Ama demin bahsettiğim o grup arası, evet.
Dediğiniz gibi 0-6 yaş arası önemli.
Yani bunların kesinlikle ailenin yanında olmaları gerekiyor.
Hı hı.
Onun için bizim bu koruyucu aile müessesesini yaygınlaştırmamız gerekiyor ki bu gönül elçilerinin çok büyük etkisi oldu.
Hı hı.
Mesela bir sene, şimdiye kadar ki koruyucu aile sayısını hemen bu 1,5 ay içerisinde ikiye katladık. Şu anda 400'e yakın koruyucu aile olmak istiyorum diye başvuran oldu. Yani bizim gönül elçilerimiz çok iyi çalıştı. Vali eşlerimiz çok iyi çalıştı. Bu aileleri buldular.
Hı hı.
Nasıl buldular? Bilgiyi. Çünkü insanlar bilmiyor. Mesela bu farkı bilmiyor.
Evet.
Ve bunun o çocuğa katacağı faydayı bilmiyor.
Fayda ediyor. Evet. Peki ailelerde ne gibi şartlar arıyorsunuz?
O yüzden.
Ne olması gerekiyor?
Şimdi öncelikle tabii Türk vatandaşı, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak birinci şartlardan biri.
Hı hı.
Yaşla ilgili 25 ve 60 yaş arası olma şartı var.
Hı hı.
Bunun dışında elde ettiği gelirinin kendisine yetme şartı var.
Yani bir geliri var ve o aileye yetiyor ama biz o çocuğun tüm masraflarını devlet olarak karşılıyoruz. Yani çocuk bir masraf getirmeyecek. Sadece sevgilerini çocuklara verecekler. Bu şekilde oluyor. Yani bekar olan da koruyucu aile olabilir.
Bekar olan birisi de
Bekar olan birisi de olabilir.
Evet ve isteğe bağlı olarak 2 yılda olabilir ama dediğiniz gibi 0-6 yaş arasında önemli devamlı kalması, en azından belli bir uzun bir süre aileyle birlikte olması önemli.
Evet.
Peki bu 400 başvurudan hemen cevap verdikleriniz oldu mu?
Şimdi
Bu kısa sürede ne kadar çocuk bir koruyucu aile sahip oldu?
tabii şimdi bu süreç başladı. Hani ben koruyucu aile olmak istiyorum, al sana bir çocuk şeklinde değil mekanizma. Onun eğitilmesi lazım. Yani koruyucu aile olmak isteyen kişinin eğitilmesi, evinin ziyaretleri, bir takım şartlar var. Onların olup olmadığının tespit edilmesi gerekiyor.
Ne kadarlık bir süreci alıyor bu?
Onun için çok fazla almıyor. Yani bir ay kadar ve sürekli de eğitimler ve denetimler de var tabii ki. Yani hızlı işleyen aslında bir süreç. Bir de koruyucu ailenin şöyle bir güzelliği de var diyeyim. Aslında evlat edinmek isteyen de bir grubumuz var bizim. Mesela sırada bekleyen 3000 kişi evlatlık almak isteyen aileler var. Ama demin de bahsetmiş olduğum gibi bazı çocukların durumu uygun değil. Yani hemen evlatlık vermeye.
Annesi var ya da babası var.
Bazen mahkeme devam ediyor. Çocuk bulunuyor ama anne baba araştırması yapılıyor ve bu belli bir zaman alıyor. Ama koruyucu aile olduklarında eğer o çocuk evlatlık edindirme şartlarını taşıyorsa hemen ilk onlara verilir. Yani böyle bir fayda da var aslında koruyucu ailelik mekanizmasında ve bunu değerli Bakanımız Sayın Fatma Şahin daha bakan olduğu zamanlarda koruyucu aile müessesesinde, evlatlık edinme müessesesindeki sorunlar, uygulamadaki sorunları hemen masaya yatırdı.
Yani
Ve en önemli sorunlardan bir tanesi de mesela koruyucu ailede bir çocuk ama evlatlık edinme sırası geldiğinde başka aileye veriliyordu. Yani o zamana kadar bir duygusal bağlantı oluşmuş ikisi arasında.
Evet.
Şimdi bunu engelleyebilmek için biz hızlı bir şekilde Sayın Bakan'ın talimatıyla birlikte yönetmeliklerde hemen değişiklik yaptık. Yani öyle bir faydası da var.
Yani aslında evlatlık edinmek isteyen aileler önce bu işi koruyucu aile olarak başlayabilirler. Belki de dediğiniz gibi o çocuklar ileride o şartlar yerine geldiğinde aile tarafından evlat edinilebilir.
Evet, çok güzel. Aynen o şekilde.
Evet. Peki nasıl? Tepkiler nasıl? Ailelerden, çocuklardan?
Çok iyi tabii ki. Şimdi bir dahaki
Bütün kamuoyunun dikkati artık bu konu üzerinde çünkü son dönemde.
tabii çok çok önemli. Bizim rol modellerimiz de var. Daha doğrusu koruyucu aile olmuş kişiler mutluluklarını, duygularını ifade ediyorlar. Belki bir programda onlara yer verirsiniz, daha iyi olur.
Evet.
Hani birinin anlatmasından ziyade tecrübe etmiş kişinin anlatması. Onlar konuştuğu zaman biz ağlıyoruz.
O kadar duygulular ki, duygu yüklüler. Hem çocuk açısından çok önemli. Yüzlerindeki gülümsemeden zaten o mutluluğu anlıyorsunuz. Bazılarının evlat hasreti var. Diğerlerinin anne baba hasreti var. Bu ikisi buluşuyor. Yalnız burada bir şeyin de altını çizmek istiyorum. Sadece çocuğu olmayanlar koruyucu aile olabilir diye bir şey yok. Mesela düşünün ki çocuklarınızı büyüttünüz ve üniversiteye gönderdiniz ve evde eşinizle yalnızsınız. Bir de emekli oldunuz üstüne. Ve o boşlukta hani ne yapsam, ne katkım olsa. Çocuklarınız da üstelik iyi de yetiştirmişsiniz. Hani üniversiteyi de kazanmışlar, gitmişler. Onlar da olabilir. Yani çocuklu ailelerde koruyucu aile olabilirler.
Evet, hatta o kardeşler küçükken de o kardeşlik duygusunu da yaşatmak adına önemli aslında çocuklara, değil mi?
Evet ve kardeşlere koruyucu aile olan var. Mesela iki kardeşe, üç kardeşe, kardeşleri ayırmadan hepsini alanlar. Yani bunlar inanılmaz insanlar gerçekten.
Evet.
Elleri öpülesi ve önlerinde saygıyla eğilesi o derecede ve katkıları çok büyük.
Evet. Evet, proje güzel başladı, güzel gidiyor. İnşallah yeni haberlerinizde yine programda yer vereceğiz. Diğer kategorilerden de işte girişte biraz bahsettiniz. Hem aileye yönelik, hem kadına yönelik, hem engellilere yönelik diğer kategorileri de ayrıca konuşacağız.
Evet. Evet, şimdi bizim gönül elçilerimiz eğer izliyorlarsa ben onlara şunu da söylemek isterim. Hani yapacak çok şey var. Şu anda biz gece gündüz çalışıyoruz. Bazıları çok aceleci, çok heyecanlı. Öncelikle bizim web sitemizden bakanlığımızın ilgili aktiviteleriyle ilgili bilgiler alsınlar. Mesela form doldururken onlar zaten hizmet verdikleri, yani katkı vermek istedikleri alanları da belirlediler. Yani ben çocuklarla ilgili, ben yaşlılarla ilgili, biri engellilerle ilgili, biri yoksullarla ilgili çalışabilirim diye belirttiler. Ama o alanla ilgili bakanlığımızın yapmış olduğu faaliyetleri web sitemizde açıkça her şey var. Onları öncelikle, yani bu arada biz onlara çok yakında hepsine ulaşacağız.
Evet.
Çünkü ilk projemiz koruyucu aile, ona odaklandık şu anda. Diğerleriyle ilgili bilgiler hemen onlara iletilecek, onlarla iletişime geçilecek.
Ne güzel. Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet, Aile ve Sosyal Politikalar Bakan Yardımcısı Doçent Doktor Aşkın Asan'la birlikte Gönül Elçileri projesinin ayrıntılarını konuştuk. Birine karşılıksız yardım etmenin önemine değindik. Yine kamu spotumuzla veda edelim. Özel Gündem'den iyi sabahlar.
Başını okşayan bir babaya, elini tutan bir anneye hasret, korunmaya muhtaç çocuklarımız var.
Gönül Elçileri bu çocuklarımıza koruyucu aile olmak, onlara sevgi dolu bir yuvanın bütün sıcaklığını yaşatmak için çalışıyor. Bugün siz de gönül elçilerine katılın, bir çocuğumuzun daha aile özlemine son verin. Çünkü biz büyük bir aileyiz.